Bal kabakları önüme aldım. Birlikte kabak tatlısı yapıyoruz. Benim en sevdiğim tatlılardan bir tanesi. İnanılmaz besleyici, çok uzun süre tok tutuyor. Aynı zamanda çok çok lezzetli. Baharatlı bir kabak tatlısı yapacağız. Tat ve yenilik diyoruz ve bu tarifi biraz ufak dokunuşlarla daha farklı bir hale getiriyoruz. Şimdi önce bal kabağını fırına vermeden önce süreceğim o baharatlı sosu hazırlamak istiyorum. Hindistan cevizi yağını bir tavaya aldım. Akçaağaç şurubu, muskat, tarçın, zencefil, biraz da kakule ve toz karanfil ekliyorum. Şimdi kısık ateşte her şeyi karıştırıyorum. Hindistan cevizi yağının eridiğini, böyle güzel homojen bir karışım olduğunu göreceğim. Ve de altını kapatıyorum. Böyle çok fazla kızdırmak niyetim değil. Hindistan cevizi yağı erisin yeter. Şimdi Hokkaido kabağı kullanıyorum. Bu kabağın güzel tarafı, isterseniz kabuğunu da yiyebiliyorsunuz. Kabukları da çok lezzetli oluyor. Güzelce yıkadım. Şimdi dilimleyeceğim. İçini çıkartıyorum ve de dilimliyorum. Bir fırın kabına aldım. Hazırladığım sosu gezdiriyorum. Fırçayla sürüyorum. Benim mikrodalgamın markası Häfele. Aynı zamanda fırın olarak da kullanabiliyorum. Bu özelliğini çok seviyorum. Diyelim böyle kendime ufak bir şey hazırladım. Direkt mikrodalgamda pişiriyorum. Bal kabakları şahane pişti. Şimdi hemen bir servis tabağına alıyorum. Tahin, ceviz, dondurma ve de nane. O kadar mutluyum ki şu an bunu yiyeceğim için. Şahane bir şey. Tat bir Yenilik serimizin yeni tarifi. Hiç rafine şeker kullanmadan o kadar lezzetli ki size anlatamam. Mutlaka deneyin kabak tatlısı. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.